Bugün iyi bir başlangıç yaptığımızı düşünüyoruz. Fakat sonrasında bir talihsizlik yaşadık. Aracın aksını kırdık. Hem sol hem sağ. Bir odunlardan dolayı orada bir problem oldu. Bir odun parçası girmiş aksla tekerlek arasına. Dolayısıyla ondan dolayı hiç beklenmedik bir şey. Etaplar çok güzeldi. Çok sertti ama güzeldi. Etapın bir 85. kilometresinde biz kaldık. Sonrasında çok hızlıymış etap. Orayı göremedik. Şanssızlık. Yarın devam edeceğiz. Etap şu ana kadar çok güzel. Hava çok güzel. Zemin çok güzel. Hazırlıklar çok güzel. Etap çok iyi organize edilmiş. İşaretler, uyarılar, yol notları falan gerçekten çok profesyonel. Yarın için bu akşam Süper Rally veriyoruz. Yarın tekrar devam edeceğiz. Umarız yukarılara doğru tırmanırız. <laughs> Vallahi şanssızlıklar devam ediyor. Arabanın kayışını koparttık daha 10. kilometrede. Değiştiremedik de orada. Bir ekstra bir debriyajda bir problem oldu. Şanssızlıklar devam. <laughs> Çanakkale bu sefer uğurlu gelmedi. Ha, kurşun döktürüp geleyim diyorum artık. <laughs> Yarın çıkabilirim. Araçta hiçbir problem yok. Bir kayış değiştireceğiz, o kadar. Bakalım bu akşam keyfimiz yerine gelirse yarın devam ederiz.